Of lan of. Şu Seçkin'i arayayım bari. Aradığınız kişi şu an ulaşılamıyor. Hayda. Ne olmuş la buna? Ben şu kuleye gideyim bir bakayım. Gene Seçkin'de bir şey oldu ya. Ya telefonunun şarjı bitti ya da telefonunu kapattı. Tövbe estağfurullah ya. Ben bu Seçkin'i anlamıyorum. İşi gücü telefonu ya. Ya telefonun şarjını bitirir ya da komple kapatmıştır. Daha yeni yeni alışıyor. Seçkin! Seçkin? Hayda. Bu sefer de bağırdım, cevap vermez. Dur evine gideyim. Evine gitmiştir bizim çakal. Seçkin. Ah ne oluyor lan? Hayda. Nereye gitti lan bu çocuk? Dur şu eve bakayım. Tövbe tövbe. Yok lan. Yok yok. Bu Seçkin bir yere kaçmış. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Dur. Burada mı? Yo. Seçkin! Nerede lan bu? Telsiz. Dur ya, mermilerin yanında telsiz ne arasın? Bakalım telsiz açık mı? Ay ya, buna da su dökmüş. Çalışmıyor telsizde. Seçkin, tepede misin? Allah Allah. Arkadaşlar nereye gitti yorumlara yazın. Başına bir şey mi geldi? Söyleyin. Allah Allah ya. Yarım saattir arıyorum, bulamadım. Ya oğlum şu parkura mı gittin ya yine? Üf, üf, hapishane orası. Hapishaneye mi gitti? Ben de parkur diyorum ya. Gerçi hapishanede silah ne arasın? Olsun, nöbetçilerinmiş. Nöbetçilerin. Seçkin. Lan nerede bu? Allah Allah arkadaşlar, siz gördüyseniz yorumlara yazın. Nerede lan? Lan yarım saattir arıyorum, bulamadım. Öldü mü kaldı mı? Telefondan arıyorum açmıyor. Telsizden arıyorum su dökülmüş. Ne oluyor lan? Allah Allah.
Oğlum bir yere mi gittiydi? Dur. Arabalara bakayım. Motosikletler tamam. Hiçbir araba da eksik değil. Demek yürü git. Kafam zaten bozuk. Elime konuma konuyorlar ya. Arkadaşlar Seçkin nereye gitti? Yorumlara yazın. Boşuna bir şey mi geldi ya bunun? Dur şuradadır. Yok buraya baktıydık. Şu evdedir o zaman. Seçkin. Oh, dur telefonum. Alo. Efendim Yavuz. Dur. Ne oldu? Doktor oldun, hayırlı olsun. İyi bari hastan var mı? Kimmiş? Tedavi edilecek acil ameliyat. Seçkin mi? Olmuş lan Seçkin'e. Kafasından mermi mi yemiş? Kim yedirmiş oğlum? Yavuz. Bak bana şaka yapma. Vallahi doğruyu söyle. Seçkin ölemez oğlum. Bak Yavuz, elinden geleni yap. Elinden geleni yap. Lan konuşamıyorum da. O Seçkin'i iyileştir. Yoksa vallahi hastaneye gelip ben basacağım ha. Seçkin nasıl ölür oğlum? Ulan Seçkin. Sen de bir işi beceremedin. Neyse kapat kapat hadi. Allah aşkına ya. Arkadaşlar. Yorumlarda başınız sağ olsun demeyi unutmayın. Tabi bir sonraki bölümde her şey belli olacak. Seçkin şu anda yoğun bakımdaymış. Yoğun bakımdan çıkınca beni arayacaklar. Arkadaşlar, Seçkin sizce iyileşecek mi yoksa Tahtalı köyü mü boylayacak? Yorumlara yazın. Korumalar da yok. Hadi arkadaşlar, video burada biter. Siz Seçkin'e ne olduğunu ne bittiğini yazın. Ben de komutanıyım bu arada. Hadi görüşürüz.